Herkese merhaba, kanalımda hoş bulduk. Yalı Çapkını'ndan neler baş veriyor arkadaşlar? Yalı Çapkını'ndan yepyeni ilk bölüm fotoğraflarımızı sizlere de bölüşmekteyim. Yalı Çapkını'ndan ilk bölüm sahnelerinden yepyeni herkesi mutlu eden şok fotoğraflarımız geldi. Neler oluyor arkadaşlar? Yalı Çapkını'nda Gaziantep'te çekilen en eğlenceli bölümlerin fotoğraflarını sizlere de bölüşmekteyim. Yeni fotoğrafları kaçırmadan izlemek için kanalıma geçip abone olursunuzsa sevinirim arkadaşlar. Yepyeni görüntüler için kanalıma abone olmayı unutmayın. İyi seyirler.
One time like this, make it pop like this, make it knock like this, make it drop.